Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere olay çevresinde gelişen edebi metinlerden bahsedeceğim. Olay çevresinde gelişen edebi metinler, anlatmaya bağlı metinler ve göstermeye bağlı metinler olmak üzere ikiye ayrılır. İlk olarak anlatmaya bağlı metinleri inceleyelim. Roman. Bugün çok zengin ve çeşitli bir edebiyat türüne ad olarak kullandığımız roman terimi, Latince gerçek veya hayali bir olayın mensur hikayesi anlamına gelen Romanus kelimesinden çıkmıştır. Romanın unsurları. Konu. Romanda konu bir olaylar bileşimidir. Bir temel vakanın ekseni etrafında gelişen bu olaylar dizi halinde değil iç içe bulunur. Roman konularını masal ve destan konularından ayıran vasıf, olmuş veya olabilir hissini vermesidir. Bu bakımdan hayat mantığına aykırı gelen yersiz tesadüfler, olağan dışı ender vakalar romanda hoş karşılanmaz. Roman olayları bir plan çerçevesinde yazılmalı, olayların başı, ortası ve bitimi bulunmalıdır. Kişiler. Roman kişilerinin ayırıcı niteliği toplumda rastlanabilir, yaşayabilir veya bazı rümuzlar vasıtasıyla insanları temsil eder olmalarıdır. Bu kişiler bazı timsali yaratıklar da olsalar yine roman kişileridir. Roman kişileri toplumun her katından, her soydan ve her yaştan olabilir. Çevre. Gerçek hayattaki insanlar gibi roman kişileri de bir coğrafi bölgede, bir şehir, kasaba veya köyde yaşarlar. Bu çevre okuyucuya tasvirle tanıtılır. Yalnız bazı romanlar yazıcının tasarlamış olduğu ideal, gerçeküstü veya ütopik ülkelerde geçebilir. Zaman. Masal ve destanların tersine romanlar bilinen bir tarihte belirli bir süre içinde sınırlıdır. Zaman yazarın yaşadığı çağ olabileceği gibi geçmiş veya gelecek zamanlarda da olabilir. Amaç. Kimi romanlarda maksat konuya ve üsluba iyice yedirilmiş, sindirilmiştir ki sanat eserinden asıl beklenen de budur. Kimi eserlerde bir şey söylemek iddiası esasen yoktur. Kimi romancılarda ise amaç pek açık bir tez halinde görülür. Üslup. Her edebi eserde olduğu gibi romanda da üslup son derece önemlidir. Bir eserde her şeyin ölümlülüğü yalnızca üslubun ölümsüz olduğu gerçeği unutulmamalıdır. Romancı geniş kitlelere hitap etmek amacını unutmayacaktır. Betimleme ve psikolojik tahliller romanın vazgeçilmez iki ögesidir. Roman dili arınmış, fazlalıklardan kurtarılmış bulunacaktır. Sürat ve hareket isteyen çağımızın eski romanlarındaki uzun tasvir ve tahlillere, felsefe tartışmalarına tahammülü yoktur. Eski Yunan ve Latin edebiyatlarında bugünkü anlamda roman yoktur. Orta Çağ Avrupa'sında ise roman yerini kahramanlık, din veya aşk etrafında toplanan destanımsı hikayeler tutmaktadır. Bugünkü anlamda romanın dünya edebiyatında ilk örneği on yedinci yüzyılda İspanyol yazar Cervantes'in yazdığı Don Quixote'tur. Türk edebiyatında ilk örneği Tanzimat döneminde görülür. Türk edebiyatı romanlarında ilkler. İlk çeviri roman, Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telemak'tır. İlk yerli roman, Şemseddin Sami Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat.
İlk edebi roman Namık Kemal İntibah. İlk tarihi roman Namık Kemal Cezmi. İlk realist roman Recaizade Mahmut Ekrem Araba Sevdası. İlk köy romanı Nabizade Nazım Karabibik. Batılı anlamda ilk roman Halit Ziya Uşaklıgil Mavi ve Siyah. İlk psikolojik roman denemesi Nabizade Nazım Zehra. İlk psikolojik roman Mehmet Rauf Eylül. Anadolu'ya açılan ilk roman Reşat Nuri Güntekin Çalıkuşu. Kurtuluş Savaşı'nı işleyen ilk roman Yakup Kadri Karaosmanoğlu Yaban. Şimdi de roman türlerini inceleyelim. Sosyal roman. Toplumsal sorunları işler. Yoksulluk, sınıfsal kavgalar, ekonomi ve siyasi sorunlar, ırkçılık, köylerden kente göç gibi toplumun içinde yaşananlar ele alınır. Sefiller, Meyhane, Sergüzeşt, Yaprak Dökümü bu tür örnek olarak verilebilir. Töre romanı. Sosyal romanın bir türüdür. Roman içeriğinde toplumun gelenek ve göreneklerinden bahsedilir. Sinekli Bakkal bu türe örnektir. Tarihi roman. Konusunu tarihten alan romanlardır. Tarihsel gerçekler yazarın hayal gücüyle bütünleştirilerek anlatılır. İlk örneğini dünya edebiyatında Walter Scott vermiştir. Türk edebiyatında Namık Kemal'in Cezmi adlı romanı ilk örneğidir. Üç İstanbul, Yaban, Küçük Ağa örnek olarak verilebilir. Macera romanı. Esrarlı olaylar üzerine kurgulanmış romanlardır. Örnek romanlar Robinson Crusoe, Hasan Mellah. Polisiye roman. Okuyucuda gerilim uyandıran suçlu üzerinden veya bir cinayet izinden hareketle kurgulanır. Sherlock Holmes, Esrar-ı Cinayet, Cingöz Recai bu türde yazılmış romanlardır. Psikolojik roman. Kahramanların olaylara, topluma ve insanlara bakışı, ruh çözümlemeleri işlenir. Dünya edebiyatında ilk örneğini Madame de Lafayette vermiştir. Suç ve Ceza, Genç Werther'in Acıları, Kırmızı ve Siyah, Eylül, dokuzuncu Hariciye Koğuşu bu türde yazılmış eserlerdir. Nehir roman. Olayların ve kişilerin geniş bir zaman içindeki gelişimini anlatan romanlardır. Birbirini takip eden birkaç ciltten oluşan bir roman türüdür. Örnekleri inceleyelim. Küçük Ağa, Küçük Ağa Ankara'da, Firavun İmanı. Bozkurtlar, Bozkurtların Ölümü, Bozkurtlar Diriliyor. Mahur Beste, Huzur, Sahnenin Dışındakiler. Baba Evi, Avare Yıllar, Dünya Evi. Bir diğer roman türü egzotik roman. Uzak ve yabancı ülkelerdeki bilinmeyen, merak uyandıran yer ve olayları işleyen romanlardır. İzlanda Balıkçısı ve Nilgün bu türde yazılmış eserlerdir. Fantastik roman. Hayali olayların anlatıldığı romanlardır. Gerçek yaşamda karşılaşılmayacak olay örgüsü vardır. Örnek olarak Harry Potter ve Puslu Kıtalar Atlası verilebilir. Biyografik roman. Tanınmış kişileri anlatan romanlardır. Bir bilim adamının romanı bu türe örnektir. Otobiyografik roman.
Yazarın kendi hayatını gerçekleriyle anlattığı romandır. Örnek olarak Küçük Şeyler, dokuzuncu Hariciye Koğuşu verilebilir. Tezli roman. Bir düşünceyi savunmak, ispatlamak için yazılan romanlardır. Bu türde yazılmış eserler Zehra ve Yaban. Bilim kurgu romanı. Gelecek zamanda yaşanabilecek olayları işler. Deniz altında yirmi bin fersah ve seksen günde devre alem bu türe örnektir. Son olarak modern roman. Hayatın farklı boyutlarını işleyen, toplum değerlerini yansıtmak gibi bir amacı bulunmayan, daha çok bireyin yalnızlığını dile getiren romanlardır. Oğuz Atay, Orhan Pamuk, İnci Aral, Pınar Kür, Bilge Karasu bu türde roman yazanlardandır. Anlatmaya bağlı metinlerin bir diğer başlığı öykü. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün bir olayı yer, zaman ve kişilere bağlı olarak anlatan kısa metinlerdir. Hikaye tek bir olay etrafında kişi, yer ve zaman bakımından sınırlandırılmış olması yönüyle romandan ayrılır. Dünya edebiyatında Boccaccio'nun Decameron adlı hikayesi ilk örneği kabul edilir. Bizdeki hikayeler destanların hikayelere dönüştürülmesiyle ortaya çıkmıştır. Dede Korkut bunun ilk örneğidir. Batılı anlamda ilk hikaye örnekleri Tanzimat dönemiyle başlamıştır. Emin Nihat'ın Müsameretname adlı eseri ilk hikaye denemesi sayılır. Hikayenin ilk örneğini Ahmet Mithat Efendi Letaif-i Rivayet adlı eseriyle vermiştir. Batılı anlamda ilk hikaye örneği Sami Paşazade Sezai'nin yazmış olduğu Küçük Şeyler adlı eserdir. Hikaye türlerini inceleyelim. Olay hikayesi. Serim düğüm çözüm bölümlerinden oluşan ve bir olaya dayalı hikayelerdir. Kurucusu Fransız yazar Guy de Maupassant'tır. Bizim edebiyatımızda Ömer Seyfettin ve Refik Halit Karay en güçlü temsilcilerindendir. Durum kesit hikayesi. Kişinin o anki ruhsal durumuna bağlı olarak bir olayın sadece bir kesitinden bahseden hikayelerdir. Bu türde olay ikinci plana itilmiştir. Çağrışım ve izlenimlerden yararlanılır. Dünya edebiyatında ilk temsilcisi ve kurucusu Rus yazar Anton Çehov'dur. Edebiyatımızda en önemli temsilcileri Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal'dır. Modern hikaye. Günlük yaşamda karşılaşılabilecek olayların arkasındaki hayalleri ve bazı olağanüstülükleri açığa çıkaran hikayelerdir. Bu türün öncüsü Franz Kafka'dır, Türk edebiyatında ise Haldun Taner'dir. Anlatmaya bağlı metin türlerinden biri de masaldır. İçinde olağanüstü olay ve kişilerin bulunduğu, yer ve zamanın belirsiz olduğu anlatım türüdür. Kahramanları arasında cinler, periler, ejderhalar, cadılar, hayvanlar, zümrüdü anka ve gulyabani vardır.
Masallar anonim olup sözlü anlatım ürünlerindendir. Masalda geçen olaylar hayal unsurudur. Didaktik özelliğe sahip masallarda çocuklara iyiyi, doğruyu, güzel olanı öğretmek esastır. Masallar dini ve milli özellik taşımaz, evrenseldir. Mutlu sonla biter, iyiler hep kazançlı çıkar. Anlatımda genellikle mişli geçmiş zaman kullanılır. Düz yazı biçiminde derlenir, az da olsa şiir tarzında olan da vardır. Masallar döşeme, olay ve dua olmak üzere üç bölümden oluşur. Başlangıç ve bitiş bölümünde tekerlemeler bulunur. Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber iken, develer tellal iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken gibi. Dünya edebiyatında masal türünün ilk örneği Beydeba'nın yazdığı Kelile ve Dimne'dir. Edebiyatımızda Şinasi, La Fontaine'in masallarını tercüme-i manzume adıyla çevirmiştir. Türk masalları ile ilgili derleme yapan ilk sanatçı Ziya Gökalp'tir. Alman edebiyatında Grimm kardeşler, Danimarkalı Andersen, edebiyatımızda ise Eflatun Cem Güney önemli masal derleyicileridir. Şimdi de fabl türünü inceleyelim. Kahramanları genellikle hayvanlardan ya da cansız varlıklardan oluşan ve okuyana ahlaki ders vermeyi amaçlayan daha çok şiir biçiminde yazılmış hikayelerdir. Teşhis ve intak sanatlarına başvurulur. Didaktik şiir özellikleri taşır. Serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşur. Eski Yunan edebiyatında Ezop ve Fransız edebiyatında La Fontaine bu türün önemli sanatçılarıdır. İlk örneği Hint yazarı Beydeba'nın Panchatantra yani Kelile ve Dimne adlı eseridir. Edebiyatımızda on beşinci yüzyılda Şeyh'inin yazdığı Harname adlı mesnevi ilk örnek kabul edilir. Batılı anlamda ilk fabl örneklerini Şinasi ve Tevfik Fikret yazmıştır. Orhan Veli La Fontaine'den çeviriler yapmıştır. Bir diğer başlığımız manzum hikaye. Yaşanılmış ya da yaşanılması mümkün olan olayların şiir şeklinde yazıldığı hikayelerdir. Manzum hikayeler düşündürücü ve eğiticidir. Şair bir olayı anlatırken öğüt verme amacı taşır. Dizeler arasında anlam bütünlüğü sağlanmıştır. İlk örneklerini Recaizade Mahmut Ekrem ve Muallim Naci vermiştir. Recaizade Mahmut Ekrem'in Baba, Yahya Kemal Beyatlı'nın Nazar, Mehmet Akif Ersoy'un Küfe, Hasta, Seyfi Baba, Tevfik Fikret'in Balıkçılar, Hasta Çocuk eserleri manzum hikaye örnekleridir. Mesnevi, roman ve hikayenin yerini tutan öğüt verici uzun şiirlerdir. Divan edebiyatına ait bir nazım şeklidir. Her konuda yazılabilir, olaylar masalsı tarzda anlatılır. Destan, bir milletin tarihinde toplumu derinden etkileyen olayların içine mitolojik unsurlar da katılarak manzum şekilde yazılmış ürünlerdir. Doğal ve yapay destan olmak üzere ikiye ayrılır.
Son başlığımız halk hikayesi. Daha çok aşk konulu ya da din, kahramanlık gibi konuları işleyen sözlü, anonim ürünlerdir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.